Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Sevmek çok güzel şey.
Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. Oturmayan yolcu sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Sevmek şey, aldanmak acı.
Karpuz yok mu oğlum? Karpuzdan daha ses çıkar.
Ruhunu saracak Sancı.
Açık hava konseri var oğlum.
Oturmayan yolcu sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
Çok ağır ya.
Hesabı vermeden gidecek bir gün. Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkını ömrünle tutacaksın. Ne yazık sonunda anlayacaksın.
Dil, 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 dil.
Gururunu yere atacak bir gün.
Dil, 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 dil.
Uğruna yılları harcayacaksın.
Ses ver.
Aşkını ömrünle tutacaksın.
Volümü yükselt, volümü.
Ne yazık sonunda anlayacaksın. Gururunu yere atacak bir gün.
Şimdi bir tane yeni